TÜGVA.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? He? Sevdiniz mi burayı? Öyle mi?
Herkesten daha çok seviyorum.
Ara ara yapalım mı?
Evet.
O zaman arada daha sık yapmamız gerekiyor.
Evet, doğru.
Vallahi tebrik ediyoruz. Hele gelin bakalım.
Gelin bakayım, gelin, gelin, gelin bu gençler ya maşallah.
Vay, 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 vay.
Kaç kişi varmış?
Ne yapıyoruz şimdi?
21 kişi falan.
21 kişi falan var.
Hocam 100 kişi var.
Var değil mi?
Evet. Bizim grupta 21 kişi.
Ya bu TÜGVA ekibi maşallah.
Öyle mi? Çocuklar dersleriniz nasıl? Önce onu bir soralım. Çok mu iyi? Okulları tatil ettik. O zaman tatili de hak ettik. Değil mi? Şimdi tatilde de ne yapıyoruz? Kur'an kursuna mı gidiyoruz?
Evet.
İyi maşallah, Allah zihin açıklığı versin.
Sağ olun. Matematik kursuna gittik.
Matematik kursu. Başka kurslara giden var mı?
Ben İngilizce.
İngilizce var mı?
Hangisi?
İngilizce.
Tekvando seninki?
Vay, İngilizce.
Basketbol.
İngilizce seninki?
Hocam basketbol. Matematik
Oo, seninki?
Spora giden var mı? Spora?
Hocam ben gidiyordum, ben basketbola gidiyorum.
Hangisi? Aferin, tebrik ediyorum.
Hocam ben basketbolcuyum.
Bu futbolcuymuş. Basketbolcusun, futbolcu, basket.
Futbolcu, ben de basketbolcu.
Karateye giden var mı?
Ben. Kardeşim.
Vay.
Eskiden güreşe gidiyordum.
Ha, tebrik ediyoruz hep. Derslerinize de çalışın, sporunuzu da yapın.
Alkışlayalım.
Mevlüt Kuştepe ve Gençlik Kolları Başkanı.
Kötü ipmiş ya. Öne geçin. Çıkmıyor.
Evet, çocuklarımız bir yıl boyunca okullarına devam ettiler, çalıştılar. Yoğun bir program sonrası okullar tatil oldu. Bunun üzerine çeşitli kurslara farklı farklı vakıflarımız, derneklerimiz bu çocukları alıyor. Hem eğlendiriyor hem eğitiyor. Bu anlamda ben TÜGVA'ya, Türkiye Gençlik Vakfı'nda tebrik ediyorum. 6 haftalık bir kurs planlanmış. Kur'an kursu eğitimine dönük bir kurs. 3 haftasını doldurduktan sonra bir ara tatil yapıyor bir anlamda burada. Çocuklarımızla birlikte, aileleriyle beraber hem geçmiş bir yılın o okul stresi, sıkıntısı, yorgunluğunu atmak, hem Kur'an kursunda görmüş oldukları eğitimden sonrası bir rahatlama belki. Çünkü çocukların ona da hakkı var, eğlenmeye hakkı var, spor yapmaya hakkı var, piknik yapmaya hakları var. İşte bu anlamda TÜGVA bütün bunları düşünerek, değerlendirerek bugün ailelerle birlikte gerçekten güzel bir kamp adeta düzenlenmiş. Ben Recep Tepe kardeşimi ve tüm TÜGVA ailesini tebrik ediyorum. Bütün çocuklarımızı kutluyorum. Hepsi birbirinden pırıl pırıl gençlerimiz, çocuklarımız ve bu ülkenin geleceği bunlar. Her alanda fonksiyonel bir şekilde yetişmesini arzu ediyoruz. Sporda da, yabancı dilde de, eğitimde, kendi ana dillerinde, her alanda çocuklarımız en iyisini yapabilecek güçte, yetenekte çocuklarımız. Yeter ki onların önlerini açalım.
Bu anlamda da AK Parti olarak 20 yıllık iktidar sürecimizde en çok onların geleceğine dönük, onlara yatırım yapmaya çalışarak bugünlere geldik. Çocuklarımızın her alanda kendini geliştirmesi, kabiliyetlerini arttırması, geleceğe güvenle bakabilmeleri adına yapılabilecek ne varsa yaptık. Bugün de hamdolsun onlarla birlikte biz de bu eğlenceye ortak olduk. Güzel bir program tertip etmiş TÜGVA. Ben tekrardan TÜGVA'yı ve bütün katılımcıları, çocuklarımızı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Öncelikle Sayın Başkanımı tebrik ediyorum. Maşallah pırıl pırıl gençlerimiz. 6 haftalık bir kamptan sonra tabii bu ara bölümde herhalde biraz bir dinlenelim, piknik yapalım demiş çocuklarımız. Ama bu pikniğin keyfini biz yaşadık. Geldik onlarla birlikte güzel duygular yaşadık. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum, ailelerini kutluyorum. Çok boyutlu bir gençlik yetiştirme hepimizin asıl hedefi. Başkanım da bu konuda Adıyaman'da çok duyarlı bir çalışma ortaya koyuyor.
Her sene olduğu gibi bu sene de Türkiye Gençlik Vakfı'nın tüm 81 ilde yaz okulu, 6 haftalık süren yaz okulu çalışmasını biz de Adıyaman'da yürütüyoruz. Bu 3. hafta, 3. haftadan sonra bir haftalık Kurban Bayramı aramız olacak. Sonra tekrar bir 3 haftalık bir programımız devam edecek. Ondan sonra kapanış programıyla Kur'an-ı Kerim'e geçen öğrencilerimize Kur'an-ı Kerimlerini hediye edeceğiz. Bu arada da bir piknik yapmayı düşündük. Bugün de çocuklarımıza bir piknik etkinliği düzenledik. Bunun dışında da haftada bir gün çocuklara bir yüzme etkinliğimiz oluyor. Çocuklarımızı her hafta çarşamba günleri düzenli olarak yüzme etkinliğiyle buluşturuyoruz. Bunun yanında da ara ara sportif faaliyetlerimiz oluyor. Çocuklarımızı spor etkinlikleriyle buluşturuyoruz. Bu şekilde dolu dolu geçen bir hafta, 6 haftalık bir programımızı inşallah bitirmiş olacağız.